ChatGPT'den kripto al-sat sinyali alarak aylık maaş kazanabilir miyim? Şu an kendisi sağ olsun 4'te 4'le gidiyoruz. XRP, Solana, AVAX ve üzerine dün gelen sonuç Link. Bugün sizlere bunu anlatacağım detaylarıyla. Küçük de bir sürprizim var. Sizler için bir de üzerine prompt hazırladım. ChatGPT'ye gidip böyle sinyal dediğimiz al-sat verilerini isteyebiliyorsunuz tek komut ile. O yüzden siz algoritmayı çalıştırmak adına bir like'a basın, sonra bölüme ilerleyelim. Haydi. Şimdi bu videoda bir sürpriz var demiştim. Sürprizin yanında bir de çekiliş var arkadaşlar. Bir arkadaşımıza 1200 TL yollayacağız USDT şeklinde. Kolay bir iki tane şey yapan. Onlar da zaten açıklamada var ama bahsedeceğim platforma ücretsiz üye oluyorsunuz. Birincisi. İkincisi de bu videoda gizli bir kelime var. Harf harf dağılmış bir şekilde bu kelimeyi buluyorsunuz. YouTube videosunun aşağısına bir de Twitter'da pinlenmiş tweet'e yorum yapıyorsunuz. Bu kadar. Sonrasında aranızdan bir şanslı arkadaşım 1200 TL ödülünü alacak. Şimdi hemen başlayalım istiyorum zaman almadan. Geldim buradan Solana grafiğini aldım. Sadece grafiğin resmini aldım. Solana olduğu şurada görülüyor. Gittim ChatGPT'ye yolladım bunu. Dedim ki bana bunun kısa bir analizini yap. Bir de sinyaller ver, giriş çıkışları ver. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Hangi grafik olduğunu, hangi zaman diliminde olduğunu, hangi borsadan olduğunu, bakın resimde borsa bile yok. Borsadan olduğuna kadar anlıyor. Fiyat hareketini, işte ne kadar olduğunu şu an söylüyor. Neler yapılabileceğini de açıklıyor. Kısa teknik analiz, neler olabilir? Orta riskte giriş çıkışları vermiş. Düşük riskte giriş çıkışları vermiş. Yalnız bunları her zaman bu şekilde yapmıyor. Analiz istediğiniz zaman tabii. Ama ben kendime özel belli başlı indikatörlerle daha az riskli gitmeyi, maksimum orta riskli zaten görüyorsunuz gitmeyi sevdiğim için ayrı bir senaryo yazdım. Bayağı bir konuştuk böyle bir yarım saat. Şunu yap, bunu yap, bunu ekle, bunu çıkar falan diyor. Sonrasında da bir prompt oluşturdum. Bir taslak gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve kendim de tabii grafiklerin üzerinden geçiyorum ama şu ana kadar aldığım sonuçlar şöyle. XRP'de 4 gün önce başladık. Twitter'da sordum. Böyle bir şey yapalım mı? Günlük analizleri yaptım. Çünkü kendim kullanıyorum. Kendim test ediyorum. Analiz yapıyorum. Bir de üzerine yapay zeka desteği alıyorum. Yani iki taraftan onay aldıktan sonra o işleme giriyorum gibi düşünebilirsiniz. Hem insan dokunuşu hem yapay zeka dokunuşu diyelim. XRP'den %4'lük bir yükseliş aldık. Bu genelde benim kullandığım buralarda çok riskli gitmem 3 ile 5x arasıdır. Oradan da %12 ile 20 arası bir ortalama demek bu da kazançlar olarak. Solda fiyat TP1 yani take profit ilk seviyeye geldikten sonra 3 ile 5x arası %15 %25'lik bir kazanç verdi. Devam ediyorum. AVAX 3. gününde bize %21-35 bıraktı. Take profit'e ulaşmadı. Yani kâra ulaşmadı ama ona rağmen en yüksek yüzdeyi vermişti. Araları biraz fazla tutmuştum burada ben. Devam ediyoruz. Daha dün gelen linkte mesela sonuç. Yine 3x 5x ile istiyorsanız normal spotta bile yapsanız yaklaşık %4'lük bir kazanç geliyor. %11 ile 17'ler arası. Yani fena sonuçlar gelmedi iki taraftan da test ederek. Şimdi bir maaş olur mu sorusunu şöyle düşünün. Totalde şu an 3x 5x'ten hesap edeceğim şimdi. %50 ile yüzde yaklaşık yüzlük arası bir kazanç söz konusu. Bu 4 gün içerisinde gerçekleşmiş hakikaten aldığımız sonuçlar. Bunu kullananlar da benzer sonuçlar elde etmiştir. Otomatik emirleri verdilerse. Şimdi bu işlemleri yaparken birçok borsayı ben kullanıyorum. Hangisi daha hoşuma gidiyorsa, hangisinde promosyon varsa. Mesela geçen bahsettim, Ethereum'da ödüllü havuz vardı. Ethereum trade'ini orada yaptım.
Sonra başka bir yerde ödüllü havuz oldu. İşte LBank mesela şu an hani grafiğini aldım. Burada bir promosyon varsa ben işlemleri gelip burada yapıyorum. Yani ben 20 tane böyle borsa kullanıyorum. Onları genelde benim hani bu kadar kullanmanıza gerek yok. Ben promosyon vesaire bulunca sizlere getirmeye çalıştığımdan bu kadar kullanıyorum. Ama yine de bu tarz promosyonları yakaladığım zaman zaten al-sat yapıyorsam gidip oralarda yapıyorum ki ekstra ekstra ödüller alıyorum. Ya düşünsenize yıl içerisinde 20 tane 30 tane promosyona katılıyorsunuz. Hepsinden şöyle bir 30'lu 50'li dolar elde etseniz bonus olur, çekilebilir olur vesaire. Bu size en azından 2000-3000 dolar belki daha fazlasına ek bir gelir elde ettirir. Belki burada kaybettiğiniz bir parayı tamamen amorti eder. Belki üzerine kar bırakır. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yani uzun vadeli düşünmeye çalışın. Küçük küçük promosyonlar olsa da. Şimdi ChatGPT analize geleceğiz ama öncesinde sürprizi söyleyeyim istiyorum. Hani bu aralar LBank'i kullanmamın sebebi de bu diyebiliriz. Vadelisinde diğerlerine nazaran bir tık daha düşük. Yani bazen başa baş gidiyor. Bazen biraz daha düşürüyorlar bunu hani daha fazla insan çekebilmek açısından. O yüzden 3x 5x kullanıyorum. Çok hani 50x'ler yapmıyorum bir anda büyük para kazanmadığım için. Ama komisyonu hala aynı olduğundan biraz daha düşüklere yönelmeye çalışıyorum ben. Taker fee %0.06'da, Maker'da 0.02. Hani şu an piyasa koşullarında fena değil açıkçası. Çok daha fazla kesenler de var. Ama işte biz ne yapıyoruz? Öyle promosyonlarla falan. Az önce söylediğim sürprizden kastım da buydu. O ChatGPT'ye geçip size o promptu göstermeden önce bunu da göstermiş olayım. Bu arada sürpriz dediğimde buydu. Bakın şöyle, ben bunları mümkün mertebe kullanmaya çalışıyorum işte. Hangi borsada bulabilirsem. 5000 USDT bonus veriyorlarmış. 50% cashback. Yani burada zaten trading reward olarak veriyorlar. Al-sat zaten yapıyorsanız mesela kullanılabilir. Şöyle birkaç tane özelliğini göstereyim. İki tane etkinliği var gibi düşünün. İlk girenlere özel Enjoy 50% cashback. Bildiğiniz 500 USDT'ye kadar %50'sini geri veriyorlar. Şöyle düşünün. 100 dolar depozito ediyorsunuz. 50 USDT size bonus olarak veriyor. Şimdi bu bonus şey demek değil tabii ki. Parayı hemen çekebileceksiniz şeklinde değil. Ama bunu kullanarak kar ederseniz, bir işlem yaparsanız vadeli de bundan kar ettiniz. Ettiğiniz kısmı çekebiliyorsunuz. Güzel yanı bu. Yani 200 USDT, işte 100 USDT bonus veriyorlar. 400 USDT, 200 USDT bonus veriyor. Bu şekilde gidiyor. Yani 1000 USDT zaten mesela yatırıyor olun herhangi bir şekilde herhangi bir promosyona. 500 USDT buradan ekstra alıyorsunuz. Bununla işlem yapabiliyorsunuz ve kar ederseniz buradan çekebiliyorsunuz. Oldu ya zarar oldu. Sonuçta bonusunuz var. Bildiğiniz buradan kullanıyorsunuz. Hani genelde böyle şeyleri gördüğüm zaman mutlaka paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü ben de kullanıyorum. Dediğim gibi neredeyse 20'den fazla borsa kullanıyorum. Sürekli böyle promosyonları takip ediyorum. Bir tanesinde varsa onu kullanıp onunla trading yapmaya çalışıyorum. Aşağı inelim. Bu biraz daha yüksek rakamlı şeyler. Hani hacimleriniz yüksekse, sürekli al-sat yapıyorsanız ve büyük rakamlarla yapıyorsanız. Hani şu 500 bine ulaşmak o kadar tek başınıza özellikle o kadar kolay değil. Diyelim ki 10 bin dolarla yatırım yapıyorsunuzdur. 5x yaptınız, 50 bin dolar oldu. Ondan bile 10 tane işlem yapmanız lazım ki anca buraya ulaşabilirsin. O durumda 175 alıyorsunuz. Şimdi bu direkt bunu alabilmek için yapılacak bir işlem değil gibi geliyor.
Ama zaten büyük rakamlarla işlem yapıyorsanız şunları da alabilmek adına belki düşünebilirsiniz. Zaten sürekli al-sat yapıyorsunuzdur, günlük vadeli kullanıyorsunuzdur ve bunu büyük rakamlarla yapıyorsunuzdur. O zaman hani sıfır alacağıma bunlarla işlem yaparım deme durumundan bahsediyorum. Bu şekilde dediğim gibi işte etkinlikler olduğu zaman söylüyorum. Bunun yaklaşık bir 8 günü var. Ben bu videoyu tahminen ya bu akşam ya yarın paylaşırım. O yüzden işte 8 gün 7 gün civarı kalabilir. Aklınızda bulunsun. Şöyle yanlarında kaç kişi olduğu yazıyor, kaç kişiye verecekleri yazıyor. Şurada slotları yine görebiliyorsunuz. Biraz eli çabuk tutmak lazım yalnız. Hani bunları alabilmek açısından aklınızda bulunsun yine. Ben gereken linkleri zaten aşağıda vereceğim sizlere. Zaten işlemleri yaparken 3-5x falan diyorum ya, az önce gösterdim işte Twitter'da. 4 gün üst üste buradan güzel şeyler kazandık. Bunları yaparken birçok borsa kullanıyorum. Onlardan bir tanesi de LBank. T2 borsaları daha fazla kullanmaya ya da T3'leri daha fazla kullanmaya çalışıyorum. Sebebi şu. Az önce söylediğim diğer büyük borsalara göre daha fazla promosyon yapmaya çalışıyorlar. Müşteri, yani daha çok yatırımcı çekebilmek için diyelim. Bunu yaparken de kesenin ağzını açıyorlar. Açtıkları için bu promosyonlardan daha fazla kazanma şansımız oluyor. Bonus daha fazla alma şansımız oluyor. Zaten yaptığımız işlemlerden çekilebilir ya da çekmesek de hani oradan kar edersek çekebileceğimiz paralar kazanma şansımız oluyor. Başta da söylediğim gibi. Bu yüzden onları daha fazla takip ediyorum. Özellikle bu ara işlemlerde, hani daha küçük işlemlerde büyük yatırımlarımı daha büyük borsalarda yapıyorum ya da daha büyük meblağları, sermayeleri daha büyük borsalarda tutuyorum. Biraz daha güvenliği de göz önünde bulundurarak doğal olarak. Şimdi geldik prompta. Şöyle göstermiş olalım. Mesela XRP'de ilk girişimizi ben bu şekilde oluşturdum. ChatGPT'ye yazdırdım bu promptu. Bayağı uğraştım dediğim gibi bunu çıkartabilmek için ama sizlere vereceğim. Hatta bunu da uğraştırmayacağım size, aşağı kopyalayabilecek şekilde koyacağım. Videonun aşağısında bulabileceksiniz bunu açıklamada. Buradan yapacağınız şey çok basit. Bunların hepsini unutun arkadaşlar. Bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok ama şunları kopyalamanız lazım tabii ki. Yukarıyı da kopyalayacaksınız ama şuraya istediğiniz coin'in adını yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki Solana, diyorsunuz ki XRP, AVAX, neyse artık o. Hangi coin'le işlem yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra grafik bile atmanıza şurada gösterdiğim gibi gerek yok. Hani yani illa bunu yapmanıza gerek yok. Ekstra bir baksın isterseniz grafiğini de kopyalayıp böyle atabilirsiniz. O da kolay sonuçta. Ama ona bile gerek yok. Yazdığınız zaman size güncel bilgileri az önce şurada gösterdiğim gibi girişini işte take profit diyor. Bu kar almadır bu arada. Take profit birinci bölge, take profit ikinci bölge şeklinde gösterir. Yüksek riskli ben işlem yapmıyorum. Zaten şurada bile açarsam söylediğim üzere 3-5x yapıyorum. Hani vadeli bile kullanırsam o kadar yapıyorum. Normalde ne oluyor biliyor musunuz? Bir uyarı yapayım. Belki bazılarınız bilmiyordur. Borsalar 50x ve üzeri, hani bu 80x'ler, 100x'ler, 125x'ler vesaire, 200x'ler var bazılarında. Bu x'leri açanların peşinde o borsalar. Onlardan parayı almaya çalışıyor. 50x ve üzeri genel olarak ama aşağısı tabii 40x de sonuçta ekstra riskli. Ama 3x'e 5x'e özellikle de büyük coinlerde, büyük altcoin'lerde mesela 10 tane büyük altcoin listesi yapmıştım ben kullanabileceğim. Onlardan bazıları XRP'dir, Solana'dır, Avax'tır, işte Link'tir. Yeri geliyor bazen biraz da Doge'ye doğru kayıyorum. Bunlardır. Bunları kullandığınız zaman hacim çok yüksek olduğu için 3x, 5x o kadar da büyük düşüşler yapmıyor zaten. Böyle olduğu için de kafamız daha rahat ediyor. Yani borsalar bize odaklanmıyor. Daha büyük oynayanların, bir an önce para kazanmak isteyenlere odaklanıyor. Ama bak biz 4 gün içerisinde %50 ile %100 sermayeyi alabilmişiz bile. 4 günden bahsediyorum. Çok kısa bir süre. Bunun tam tersi olma. Paranın ilk günden gitme ihtimali de var. Sonuçta spot da yapabilirsin bunu ama vadeli yaparsan bu risk her zaman var. Ama biz bunu gördüğünüz üzere ben orta risk veya şöyle düşük risk şeklinde tutuyorum ki promptta yazdığınız zaman tahminen size böyle sonuçlar verecektir. Oldu ya vermedi dersiniz. Ben orta riskli senaryo ve düşük riskli ayrı senaryolar istiyorum. Yine bu coin için sizlere yardımcı olacaktır. Ya da bunlarla hiç uğraşmak istemezsiniz. Yaklaşık 2 hafta 4 hafta arası bir test dönemine girdim. Bu test döneminin sonuçları da bunlar. Diyorum ya, ben kendim inceliyorum. Sonra yapay zekaya onaylatıyorum. Sonra buraya paylaşıyorum sizlerle. Ben de işleme giriyorum buradan. 4 gündür güzel sonuçlar elde ediyoruz. İstiyorsanız buradan Twitter'dan da beni takip ederek böyle sonuçlar alabilirsiniz. Linki yine aşağı vereceğim zaten. Dediğim gibi promosyonlara katılmaya çalışın. Bunun da linkini aşağıda paylaşacağım. Ayrıca tabii çekilişi de unutmayın. 30 dolarlık yani 1200 TL'lik bir çekilişimiz de var. Gizli kelimeyi bulan, bulamadıysanız videoyu tekrar alayım size. Eğer bu videodaki bilgileri yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.